Aman yavaş dikkat et hadi bakayım.
Samet Bey. Samet Bey.
Aman dur yavaş dalan şişer ne oldu?
Siz her zaman böyle düşünceli, her zaman böyle ince misiniz? Yani ben de zaten bu yüzden özellikle sizinle konuşmak istedim ya.
Ne konuşacaksın söyle bana.
Biliyorsunuz ben uzun süredir burada çalışıyorum. Ama ben açık öğretim mezunuyum. Size CV'mi versem, moda moda çalışmam için bana yardımcı olur musunuz? Diğer çalışanların yanında söylemeye utandım. Olmazsa filan diye.
Sen üniversite mezunusun demek ha? Ne güzel, ne güzel.
İplik atölyeden kalmış galiba. Burada da <laughs> var.
Çeker çeker siyah çekiyor, ip çekiyor o yüzden.
Siyah da size çok yakışıyor yani ten renginize filan. Takım elbiseyi de çok iyi taşıyorsunuz.
Teşekkürler. Ben şirkette CV'nizi veririm. Şirkete CV'nizi veririm. Siz merak etmeyin, tamam? Hadi. Hadi kolay gelsin.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?